Hindi bahar Ankara'nın.
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Ne diyor oğlum? Şimdi yayındaymışız. Buradan şunu kapatalım. Buradan bunu açalım. Şimdi bakalım yayında mıyız? Yayında mıyız? Yayında mıyız? Yayında mıyız? Yayında mıyız hocam? Yayında mıyız? Hı. Galiba evet. Evet, yayındayız. Efendim canım benim. Buradayım ben. Hoş geldin.
Şşt, Reis. Reis. Üf, neyse. Ha ne? Kulağımda kulaklık.
Ya şu şey yok mu?
Bir dakika. Ha, ne diyordun? Ne dedi bu?
Var ya. Şimdi gelir. Heh, şu Sultan Sultan sanır kim? Bilmiyorum. Ya beni tanıyor gibi davranıyor. Sultan kim? Sultan abla var. O olamaz. yetmiş yaşında kadın. Niye benim yayınıma geldi? Hoş geldin Mahmut mu?
Oy, İstanbul sunucusu gelmiyor.
Zıplayalım.
O zaman rak. Bıçağa gideriz. Bıçağa gel gel. Oo oğlum.
Sürpriz.
Oy baba ne yaptın lan?
Bitti. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Alo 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 alo.
Yes be.
Şimdi gelmelidir. Şimdi gelmesi lazım.
Spike bende.
Kafama bir şey düştü lan.
Tek tabanca.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Biz bay çocuğuyuz oğlum.
Bomba! Bomba gibiydin kız. Kim tutar seni?
Şimdi geliyordur. Gelmesi lazım. Geliyor mu? <laughs> O zaman renk.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Mahmut, bu Sultan ablayı tanıyor musun? Bana Eko Meko diyor yani. yetmiş yaşındaki abla olamaz.
Babaannemin tanıdığı yani. Bana niye ekoleşin? Kim lan bu Sultan?
Zıplayalım.
Kim nerede?
Biri gitti.
Spike A'da düştü.
Arkam var, arkam var. Kimse görmeden, kimse görmeden. Sus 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 sus.
Bir düşman kaldı.
He. He bu bizim abla. Bunun anasının ismi de Sultan'dı. Vay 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 vay.
Ve kapanış.
Unutmuşum abi. Cidden unuttum. Soyadımı bilmiyor musun sen?
Reyna, sen bir tarafa al, ben de ötekini. Beş saniyede iptal.
Yo, ben Hanne diye biliyorum bu kadar. O siktir, Hanne senin ismin mi? Ben neler öğreniyorum. Allah, ben oyunu bırakıyorum. Ben oyunu niye bırakıyorum? He. Ben bilmiyorum Tanur'u. Sadece Elif anne diye biliyorum.
Ben kaçar. Çanta yolda.
Anne de mi senin ismin?
Çanta yolda.
Abo.
Hızlı hızlı.
Ben neler öğreniyorum. Allah.
Gidiyorum.
Spike ortada düştü.
Koş koş.
Geliyorlar. yüz otuz yedi ne?
Oy ne oğlum.
Siktin. Siktin dön vur. Gerçekten alırsın. Reis kendine güven dayı. Önünde adamlar.
Mama neredesin mama?
O ne iş bir amına? Yarrağı.
Mama neredesin mama?
İşin bitti.
Hep babaannem ne diyor oğlum? Ben neler öğreniyorum.
Orada vandal yok bu arada.
Mama neredesin?
Hepsi <laughs> korkma reis.
Beni bu deliyle baş başa bırakma mama.
Ne görecekler ki?
Mama.
Al Spike sen. Aa bulmuşlar vandal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mama neredesin? Mama nerede ya?
Öf, bıktım bunlardan.
Var ya. Ne diyor bana ya? Mama şu Sultan denen arkadaşı raportlar mısın? Raportlar mısın ne ya? Banlar mısın arkadaşı? Bana neler diyor ya? Ayıp günah. Benim adım Elif anne. Vallahi bilmiyorum, ben sadece Elif anne diye biliyorum. Ben sadece öyle biliyorum. Sadece Elif anne diye biliyorum.
Gidiyorum. Yem çıktı.
Hadi hadi hadi.
Bak şöyle bir kör, şöyle bir <laughs> Oo, adamlar öyle. Ne diyorsun oğlum?
Ben kaçar.
Adamlar öyle küfür ediyorlar ki. Arkadaşlar geldim ama ya. Atayım mı? Atma atma lan, şaka yaptım.
Bekliyorum.
Ama sen de bak her şeyi ciddiye alıyorsun.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Abla şaka yaptım, şaka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abla vallahi şaka yaptım.
Amına kodumu.
Spike B'de düştü.
Tam bir malsın Neon.
Ya hiç kimse şakadan anlamıyor ya.
Teşekkür ederim.
Hiç kimse şakadan anlamıyor.
Hayatları ne anlamsız.
Hadi hadi hadi.
Bari bana versin.
Ne öbürkünden yememişiz gibi şimdi bundan da yiyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyor.
Sen Q mu bastın az önce? Hayır.
Bir Leyla'dan yeriz, bir bundan yeriz. Yeter daha bezdim da. Bezdim vallahi bezdim. Çok bezdim çok.
Spike A'da düştü.
Spike taşıyıcımız öldü.
Evde kal.
Ya bir sike yarasana orospunun çocuğu.
Evde kal. Atma zaten. De. Ay. Tanur diye soyadım varmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar iyi oynuyor, yapacak bir şey.
Zıplayalım.
İyi mi oynuyor? İzle.
Zıplayalım. Emşit. Sıradaki gelsin. Ultim hazır.
Hmm.
Kopyam.
Bir düşman kaldı.
Çok okuyorum.
Son otuz saniye.
Bu iş bende.
Evde kal.
Gidiyorum. Geri geldim.
Son on saniye.
Bir dakika, çok fena klaştayım şu an.
Spike yerleştirildi.
Hı. Attım buraya kendimi. Yukarı çıkayım mı? Aa, Oh. Lan Lela'ya ihtiyacım var.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Hemen bir dakika barıştırıp geleceğim. Ama gelir mi bilmiyorum. Belki uyumuştur. Başa. Uyumuştur. Uyuyor. Erken uyuyor. Erken uyuyor. Geç kalkıyor. Doğdu güneşim diye mesaj atacağım, atamıyorum. Mamaya atabiliyorum bir tek.
Hızlı hızlı.
Gidiyorum.
Bakın şimdi.
Yem çıktı.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Sahte ışınlan.
Dikkat dikkat.
Yük yok.
Hmm. Klonumu Klonuma niye ulti attınız abi?
Spike bende.
Klonun suçu neydi?
Çekil. Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
What the hell?
Spike B'de düştü.
Başka? Bomba dostum yolda. Bomba!
Vallahi bezdim. Trip yemekten bezdim ya. Ben şimdi trip atıyorsun. Bundan sonra umurum dışı. Uğraş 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 nereye kadar? Ben bir şey atamıyorum. Onlar atabiliyor.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Duvar duvar beni çok sinir etti. Duvara kendimi çizeceğim şimdi bak.
Hadi hadi hadi.
Bak. Ee, bende burun da var. Ağız da var. Saç da var. Şöyle saç da var ama resim yok. Neyse bir şey olmaz. Benim yüzüm kara değil. <laughs>
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? A'da düşman görüldü. Paramparça.
Ölerken çok sinirlendim.
Gidiyorum.
Boşver baba, ne dediğimi ben de anlamadım. Sen anlasan ne olacak? O ne mi lan?
Yoru yerde.
Helal lan. Şöyle bir klon.
Hızlı hızlı.
Şöyle bir vandal.
Ultim hazır. Ben kaçar.
Şöyle bir T P. <laughs> Ne diyor oğlum? Milk yüz ne lan? Ne diyor oğlum lan?
Bir düşman kaldı.
Ya ananızı sikim, info versenize amına kodumun ya.
Sana bir
Ayakta kalan son oyuncu.
Takım kes sesini.
Hadi.
Tek tabanca.
Abla.
Ananı sikeyim.
Amına kodumun çocuğu seni ya.
Mermi yemedi.
Sikeceğim şimdi tövbe. Yayındayım arkadaş.
Herkesin işi belli.
Ben kaçar.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Şimdi ablacım öldün yazmışsın ya. O öldünün ö'sü niye O'da? Öldün ü'nün ü'sü ü. Niye o ayrımcılık yaptın? Hı? Hı? Bak duvarı var ya, parçalarım burada.
Oyun bitti.
Kazı çalışması yaparım burada.
Gidiyor. Yükü.
Ah, kızdım ama.
Ya nereye gideceğim ben? Evde kal.
Spike bende.
Kamu spotu.
Bana bulaşma.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Değil mi Mamo? <laughs> Ben susturdum takımı ya. Çok bir tık fazla.
Mıhladım.
Şimdi ben de şey dalacağım ortaya. <laughs> Kaynayacağım ortaya. Ama
Söndü.
kafasına çocuğun bomba verdi, attılar.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Tamam. Evde kal.
Yine Spike'ı unuttunuz.
Kabe'de hacıları hu der Allah. Gel gök inimi inler Allah. Melekler yeniler Allah. Bizim ver de Kabe'ye Allah. İzin ver de yoluna
Gözlerini kapatalım.
Zıplayalım.
Allah.
Sahte ışınlanma. Yem çıktı. Ultim hazır.
Allah.
Gidiyorum.
Yer gök inimi Allah.
Bir düşman kaldı.
Of, yapamadım taktiği ya.
Pil bitiyor. Spike ben kaçar.
Hoş geldin anne.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Hızlı hızlı.
Yayındayım anne. <laughs> Yayındayım. Ama izleyicim yok. Bir mamutum var. Bir de ablam.
Var mı bana alan?
Oo ne güzel çıktı lan. Anne yarın babam evde mi? Evde mi? Tamam.
Av başladı.
Ha?
B'de düşman var.
Bu iş bende. Gidiyorum.
Allah ne bu mit ne böyle?
Geri gel.
Vandal da alamadık.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Baskın yedim. Baskın yedim. Bir anda odaya girdim.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Görüşürüz abla. Ben triplisin ama görüşürüz. Yine de görüşürüz.
Tek tabanca.
Öyle olsun abla.
Of belim koptu. Siz de ne ağır mısınız?
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Hızlı hızlı.
Bak bu mit tamam.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Bir. Bir ne? Melekler defteri yeniler. Vay be babam baş başa kaldık he.
Beni kandıramaz.
Çanta yolda.
Zıplayalım.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ben kaçar.
Sahte ışınlanma.
Ne görecekler?
Zıplayalım.
Ben kaçar.
Spike bende.
Sıradaki gelsin.
İnşallah da.
B'de düşman var.
O sıkıldım ya. Birazdan kapatırım. Bu maçtan sonra kapatırım herhalde.
Git başımdan.
Bay bay. Ultim hazır.
Mama beni izleyeceksen kapatmayacağım. <laughs> İzleyeceğim mi yoksa kapatayım mı? Yayını.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Damion Gar on iki. Tamam ben kapatıyorum o zaman. Bu maçtan sonra kapatırım. Ben daha uyumayacağım ama.
Sen mi beni geçecektin? Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hızlı hızlı. Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Ben bu maç kapatacağım işte. Bu maçtan sonra
Alabilirim. Kime ne lazım?
Teçhizat lazım.
kapatacağım.
Var mı bana alan?
Yarın açarım büyük ihtimalle. Yine aynı saat on bir, on bir buçukta açarım.
Kimse mi almadı Spike'ı? Teçhizat lazım.
Artık yayınlara güzel yani zamanına başlayacak.
Teşekkür ederim.
Aynı zaman. on bir buçukta açacağım. Saat işte bire kadar falan yayın açık kalacak. Kim gelirse gelir abi.
Gidiyorum.
Kafasına göre.
A'da düşman görüldü.
Ciao.
Nice ya.
Bakın şimdi. Şimdi.
Birden fazla düşman ortada.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
İzin ver de ki ben öleyim.
Git. Yük yok.
İzin ver de ki
Yük yok.
Spike yerinde. Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
İzin ver de ki ben öleyim.
Taraf değiştiriliyor.
Hızlı hızlı.
Çok uykun geldiyse çık istiyorsan. Yarın gelirsin.
Teçhizat lazım.
Çok uykun geldiyse, böyle abartı uykun geldiyse çık istiyorsan yarın on bir buçukta her zaman yayındayım. Gelirsin. Benim için sorun yok. İstediğin zaman git.
Teşekkür ederim.
Ben yayını eğlencesini açıyorum.
Sabaha kadar.
Orada.
Geri bas.
B'de düşman görüldü. Silah var. B'de düşman görüldü.
Oo.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Çarpılırsın demiştim ama. Spike B'de.
Silah var.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Bu işi çabuk bitirelim.
İlla oyna oynayalım. Ne diyor oğlum? Oğlum takım çok küfür ediyor lan. Değil mi ama? Takım, takım çok küfür ediyor. Doğru değil mi?
Doğru değil miyim? Adamlar çok küfür ediyor.
Zıplayalım.
Hadi hadi hadi.
Yük yok.
Oo.
Siktir ya.
Sahte ışınlanma.
Bomba!
Geri geri Yük yok.
Biri düştü. Hızlı hızlı.
A'da düşman görüldü.
A kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Reyna Lovic.
Oğlum A kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Site dışı.
Ben kaçar. Çanta yolda.
Helal lan takım.
Evet.
Güzel oynayın. <laughs> Aa, birileri geldi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yeni gelenler.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Bir like, bir daha abone yaparsanız olursanız yani. Sevinirim.
Phantom'da bir şey olan var mı?
Var be anneme.
Teçhizat lazım.
Sevinirim.
Teşekkür ederim.
Ee, hedefimiz altmış abone.
Ya sen bir tanesin.
Hedefimiz altmış abone.
Yeni settingimi takmadım, o da güzel. Bu bitirişte ağzına ver.
Ben kaçar.
Hedefimiz altmış abone arkadaşlar. Yani abone olursanız sevinirim.
Hızlı hızlı.
Yay.
Ortada düşman var. Dikkat! O
Ortada düşman görüldü.